Herkese merhaba, Adam GF, hoş geldiniz. Tekrar yeni bir reaksiyon videosuyla karşınızdayım. Birkaç haftadır reaksiyon videosu atamadım. Çünkü mazeretim var. Azerbaycan'dan bir arkadaşım geldi. Çok sevdiğim dostum Orhan İstanbul'daydı. Onunla gezdik, dolaştık falan. Videolar çektik. Hatta bir videoyu da paylaştım. Geçen haftada Türkiye'deki arkadaşlarımdan iki kişiyi Azerbaycan kahvaltısına götürdüm.
Bakıyorum.
Biraz mücver esintisi.
Hmm.
Değişik bir.
Biraz böyle bakalım nasıl Azerbaycan kahvaltısı, beğenecekler mi, beğenmeyecekler mi falan diye. Beşiktaş'ta Mersi Bakü diye bir yer bulduk. Gerçekten çok şirin, çok da böyle işletmecileri falan o biçim insanlar. Beni aşırı derecede mutlu eden bir mekana gittik. Gerçekten çok güzeldi. Onunla da ilgili bir video hazırladım. Büyük ihtimalle Cuma günü paylaşacağım. Umarım onu da böyle keyifli ve severek izlersiniz. O yüzden reaksiyon videoları çekemedim. Bugün de bu süreçte de çok önemli bir gelişme oldu. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Azerbaycan'a gitti. Şuşa'ya gezdi ve Şuşa'da Aliyev ailesiyle birlikte bir seremoniye katıldı ve orada İlham Aliyev bir dans etti, raks etti. Ben de çok böyle <laughs> keyifli izledim, yani çok hoşuma gitti. Önce onu sizinle bir reaksiyon edelim. Sonrasında da daha önceki videolarımda çok cana yazılıyordu. Yallı, herhalde doğru okuyorum. Yallı, işte Karabağ yalısı, Şuşa yalısı, bu Azerbaycan yalısı diyorlardı. Ben de nedir diye merak ettim. Orhan'a sorduğumda da hatta o da bana Karabağ yallısını dinlememi, izlememi söylemişti. Türkçe'ye çevirdiğimizde halay diye ben karşılık olduğunu düşünüyorum. Karabağ halayı diye de anlayabiliriz. Bir de onu dinleyelim bakalım nasılmış. Merak ettiğim bir konuydu açıkçası. Onu da sizinle birlikte reaksiyon edeyim istedim. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle Şuşa'daki şu müthiş görüntülere bir bakalım hep beraber. Orada çünkü benim çok böyle gözüme takılan bir şey oldu. Onu da söylemek isterim açıkçası. Bunu belki 15-20 kere izlemişimdir yani. Şimdi bak. Burada Emine Erdoğan galiba hani Paşinyan raks etti buralarda, siz niye galibiyetinizi kutlamıyorsunuz, siz de dans edin diyor diye düşünüyorum. Çünkü bayağı böyle bir şey yapmış. Baksanıza. Bu davul sesi de gerçekten güzel. Ha. Oh! Keşke <laughs> Erdoğan da dans etseydi.
Şimdi biri daha dans edecek. Ya bu favorim şu anda, yani acayip iyi dans etmiş. Gerçekten çok eğlenceli ve çok böyle nasıl diyeyim, insana gurur verici bir görüntüydü. Ben çok siyasilere şey değilimdir yani, çok nasıl diyeyim, siyasiler gelip geçicidir ama siyasilerin yapmış olduğu şeyler, atmış oldukları imzalar sonrasında önemlidir. O yüzden yani Aliyev'i sevin ya da Erdoğan'ı sevin ya da sevmeyin. Şu anda hani şu resimde önemli olan bu iki ülkenin arasındaki birlik ve beraberliği nasıl korudukları, geliştirdikleri ve bunun için de çaba sarf ettikleri. O yüzden gerçekten ikisini de tebrik etmek istiyorum. Bize çok böyle gurur verici bir tablo gösterdiler. O yüzden de çok beğendim ve de çok böyle tüylerim diken diken olarak izledim. Tabii 20-30 kere falan seyretmişimdir herhalde bu videoyu. Çünkü hoşuma gidiyor. Yani böyle birlik beraberlik içerisinde olmak, birbirimizi anlamaya çalışmak, birbirimize destek olmak gerçekten çok önemli. Yani bu dünyadaki diğer ülkeler arasında pek olabilecek bir şey değil gibi geliyor bana. Bize has bir durum. O yüzden bunun kıymetini bilmek gerekir. O zaman hemen Karabağ Yallısını, umarım doğru söylüyorumdur. Karabağ Yallı. Bir izleyelim bakalım Karabağ Yallısı nasılmış. Bu da Türkiye'de buldum bu videoyu. Ankara galiba Halk Oyunları grubu sergiliyor. İsterseniz hemen bir başlayalım. Uhu. Ayak hareketlerine bakıyorum da. Doğru, halay. <laughs> Burası güzelmiş ya. Benim favorim bu zaten.
Ben ilk defa seyrediyorum açıkçası. Heh. Olay bu ya. <laughs> Çok yorucu bir <laughs> halay gibi geldi. Yani Azerbaycan deyince genelde biz daha öncesinden hep Kafkas oyunları diye bildiğimiz şeyler aslında Azerbaycan oyunları. İşte o ateşli bıçak atmalar falan böyle. Türkiye'de genelde Kafkas denildiğinde hep bu tarz oyunları biliyoruz düğünlerde. İşte Karslı ya da Ağrılı arkadaşlarımız olduğunda onların düğünlerinde gördüğümüz şeyler aslında oyunlar. Bir de işte bıçak atma, Türk gecelerinde de genelde oluyor. Kapadokya'ya gittiğinizde görürsünüz Kafkas grubu çıkar, bıçak atar, işte alevli bıçaklar falan, böyle enerjisi çok yüksek oyunlar ve gerçekten yorucu. Yani ben de çok isterim <laughs> böyle dans etmeyi ama bu halay daha daha rahat dans edebilirsiniz. Diğer hareketli olanları biraz zor açıkçası. Bayağı efor sarf etmeniz gerekiyor. Aslında bunların da aslında Azerbaycan halk dansları olduğunu daha sonrasında Türkiye'deki birçok insan gibi ben de anladım, öğrendim. Biz daha önceden hep Kafkas deyince Ağrı, Iğdır diye düşünürdük. Ama sonradan da öğrendik ki oradakilerin de çoğunluğu zaten Rusya ile Türkiye arasındaki sınır çizildiğinde Azerbaycan tarafından Türkiye'ye gelenler. Böyle geçmişte bilmediğimiz ama sonradan öğrendiğimiz şeyler, birbirimize daha yakınlaşıyoruz. Halayı da çok beğendim, Karabağ yallısını. Umarım bir gün böyle raks etmeyi becerip bir şekilde de bir video <laughs> hazırlayabilirim. Neden olmasın, gerçekten güzel. En azından Azerbaycan halk danslarını ya da Azerbaycan müziğini dinlediğimizde kendimizi yabancı hissetmiyoruz. Onun içinde buluyoruz kendimizi ve birden hareketlenmeye başlıyorsun. Bu da genetik kodlarla alakalı. Demek ki bayağı bir kodlarımız iç içe girmiş. Zaten iç içe olmasa şaşarım. Gerçekten güzeldi. İlk defa Hani Kafkas oyunlarını falan tabii ki aşikarım, bildiğim şeyler. Ama Karabağ Yallısı denilen halayı ilk defa sizinle birlikte izledim. Gerçekten hoşuma gitti. Hatta dediğim gibi bilmiyorsanız bile aralarına katılıp bir şekilde oynamaya çalışabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yeni videolarda tekrar beraber oluruz. Bu arada bitirmeden önce aslında başta da söylemem gerekiyordu ama Türk Hava Yolları'na buradan sesleniyorum. Hatta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'e de sesleniyorum. Lütfen şu uçak biletleri fiyatlarını normal iç hatlar fiyatları gibi yapın da hem Azerbaycan'dan Türkiye hem de Türkiye'den Azerbaycan'a gitmek daha kolay ve maliyetsiz olsun lütfen diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.